Kurumunuzun web adresine giriş yaptınız, A L M S adresine giriş yaptınız, derslerime tıkladınız, program derse tıkladınız ve sağ altta yer alan yeni aktivite ekle düğmesine tıkladınız. Yeni aktivite ekleden link aktivitesi düğmesine tıkladınız. Burada en üstte link üreticisi yazan yerde yok düğmesine tıkladığınız zaman açılı listede Microsoft Teams ekrana gelir. Burada Microsoft Teams için özel bir açılır pencere açılır. Aşağı indirdiğinizde mouse'unuz ile kaydırma yapıp aşağı indirdiğinizde pop-up'ta oturum aç düğmesini görebilirsiniz. Oturum aç düğmesine tıkladım. Burada kendi bilgileriniz ile oturum açıp sisteme dahil olabilirsiniz. Daha sonrasında toplantı bağlantısı oluştur bölümü gelir. Oturum açtıktan sonra toplantı bağlantısı oluştur düğmesine tıkladım. Aktiviteniz için bir başlık eklemeniz gerekiyor. Örneğin eğitim toplantısı yazdım. Buradan tarih belirliyorum. Bugünün tarihi saat şu an on üç otuz seçebiliyorum. yirmi yedi seçebilir miyim? yirmi yedi seçtim. Aynı şekilde bu üstteki başlangıç tarihi, alttaki bitiş tarihi. Bitiş tarihinde on beş sıfır sıfır seçtim. Saat üç olarak. Oluştur düğmesine tıkladım üst tarafta. Şu an toplantı oluşturuluyor. Microsoft Teams üzerinde böyle toplantı oluşturabilirsiniz. Şu an toplantı oluşturuldu. İsterseniz buradaki bağlantıyı kopyalayıp öğrencilerinize gönderebilirsiniz. Veya zaten aktivite oluşturduğunuz için bu bağlantı U R L kısmına gelecektir. Oluştururken yukarıda eklediğimiz toplantının başlığı eğitim toplantısı olarak buraya geldi. Açıklama bölümüne de iki bin yirmi bir sıfır dört on iki saat on üç sıfır dört ile iki bin yirmi bir sıfır dört on iki saat on beş sıfır dört tarihleri arasında gerçekleştirilecek aktivite diyor. İsterseniz kart resmi yükleyebilirsiniz. Bu aynı şekilde listeleme veya kart görünümünde derslerin içerisinde oradaki kart görünümü görsel istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Zamanlama bölümüne hafta seçebilirsiniz. Seçmezseniz sıfırıncı haftada olur. İsterseniz belli tarihler arasında görüntülenmesini sağlayabilirsiniz bu aktivitenin. İsterseniz başka bir aktivitenin bitirilmesine karşılık belli bir zaman geçtikten sonra görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Bitirme kriteri aktivitenin görüntülenmesidir. Aktiviteye tıkladığında zaten Microsoft Teams toplantı bölümüne gönderilir kullanıcı. Bunun dışında isterseniz taslak olarak kaydedebilirsiniz. Daha sonra aktiviteyi düzenleyip taslağı hayır olarak seçtiğinizde aktivite öğrenciler için yayınlanmış olur. Üniteye bağlayabilirsiniz. Ön koşul olarak aktivitenin başka bir aktivitenin tamamlanmasını seçebilirsiniz. Sahibi olarak kullanıcı seçebilirsiniz. Her zaman üstte görünsün derseniz evet seçip her zaman üstte görünmesini sağlayabilirsiniz. Son tamamlanma tarihi olarak bir tarih belirleyip o tarihten sonra aktiviteye girdiğinde öğrencinin aktiviteyi tamamlanmasını sağlayabilirsiniz. Aktiviteyi ekledik. Özel Microsoft Teams toplantı aktivitesini ekledikten sonra kaydet düğmesine tıkladım. Şu an link aktivitesinin ikinci fonksiyonu olan Microsoft Teams toplantı oluşturma aşamasında aktiviteme tıkladım. Şu an aktivitemin başlamış olması gerekiyor. Aktivitenin bağlantı adresine tıkladığım anda Microsoft Teams'in e, uygulaması varsa bilgisayarınızda Microsoft Teams adlı uygulamada açın veya iptal derseniz Windows uygulaması indir diyerek uygulamayı indirebilirsiniz veya tarayıcıda açabilirsiniz. Teams uygulamanızın açın, tekrar burada bir soruyor. Teams'i aç dediğimde tekrardan aç diyorum. Şu an ekranda gördüğünüz gibi Microsoft Teams üzerinde ayarlarım yapılıyor. Bu uygulama içerisinde aç dediğimde İşte kameramı seçebilirim. Şu an kullandığım için buradaki kamerayı seçemiyorum. Mikrofonumu seçebilirim. Daha sonrasında da şimdi katıl düğmesine tıklayarak toplantıya katılabilirim. Toplantıya katıldığım anda diğer öğrenciler de bu toplantıya kendi bilgileriyle katılabilir. Hemen öğrenci tarafını görüntüleyelim. Öğrenci kullanıcısına geçiş yaptım. Buraya bir yeniden başlatıyorum. Öğrenci kullanıcısında seçilenleri temizledim. Eğitim toplantısı buraya internet bağlantı adresi olarak geldi. Yani link aktivitesi. Microsoft Teams toplantısı oluşturmuştuk. Bu toplantıya tıkladığım anda Teams'in yeni sekmede açıldığını görüyorum. İsterseniz uygulama açabilirsiniz, isterseniz tarayıcı ile devam edebilirsiniz. Şu an tarayıcı ile devam et dedim öğrenci tarafında. Burada Microsoft Teams'te toplantı gerçekleştirebilirsiniz. Şu an açılıyor. Mikrofonunuzu ve kameranızı kullanmak istiyor. Daha izin ver dediğinizde burada görüntülendi. Öğrenci ad soyad girecek. Şimdi katıl dediğinde öğrenci toplantıya katılmış olacak. Şu an eğitmen tarafında uygulamada giriyorum. Diğer tarafta da öğrenci tarafında tarayıcı üzerinden toplantıya katıldım. İsterseniz Microsoft Teams toplantısını kullanabilirsiniz eğitimleriniz için. Toplantıyı kapatıyorum. Toplantım sonlandı.